Selimoğlu Süleyman olarak doğdum. kırk altı yıl saltanat sürdüm. on üç sefere çıktım. Belgrad, Rodos, Macaristan. Daha nice şehirler kılıcımın önünde devam ediyor.
Beyazıtoğlu Selim olarak doğdum. Sekiz yıl saltanat sürdüm. Devletimin topraklarını sekiz yılda iki buçuk kat büyüttüm. Anadolu'da birliği sağladım. Mısır'ı fethettim. Hicaz'ın hizmetkarı olmaya azmettim. Hilafet sancağını ben burçlarımıza diktim. Hoş geldin bu kervana Abdülhamid Han. Yolun açık olsun.
Muradoğlu Mehmet olarak doğdum. İstanbul'u
De eğildi. Hoş geldin bu kervana Abdülhamid Han. Yolun
fethettim, Ebu'l-Feth dediler. Fatih diye namım yürüdü. Bosna'yı, Semendre'yi, Arnavutluğu, Trabzon'u, Sinop'u ben yurt tuttum. İtalya'nın Otranto limanını ele geçirdim. Cihangirlik sevdasıyla değil, aleme nizam vermek için koştum didindim. Bu kervana hoş geldin Abdülhamid Han. Yolumuzda yürüdün, yolumuzda yürü.
Ertuğruloğlu Osman olarak doğdum. Göğsümden bir çınar doğdu. Bir devlet kuruldu. Başında ben vardım o devletin. Son yapraklarından biri de sensin Abdülhamit Han. Yaprak döküldü. Lakin başka baharda çiçek açmak için.
İnşallah.
Eyvallah.